Hey Vasundra! Bütün misafirler de geldi işte. Hadi düğün sonrası törenine başlayalım. Gelini de çağır gelsin artık.
Tamam tamam, gelir birazdan.
Koşi teyze, yeni gelinin güzel yüzünü görmek için biraz beklemelisin. Sabret lütfen. Onun güzel yüzünü gördüğümüzde kesinlikle tüm kalbinle ona hayır duanı edeceksin.
İşte gelin de geliyor.
Ne kadar da utanmazmışsın Aditi. Gerçekten de yüzünü göstermeye geliyor.
Vasundra, gelin de geldiğine göre sıradaki törene artık başlayabiliriz. Hayır hayır. Sen yap. Kayınvalidesi sensin.
Vay canına, teşekkür ederim. <laughs>
İyice delirdin mi sen? Hiçbir sebep yokken ne gülüyorsun?
Aman gelinime nazar değmesin. Ah, hadi bakalım. Törenler bittiğine göre artık yemek yiyelim.
Hayır. Tören daha tamamlanmadı. Gelinin düğün sonrası törenlerinden biri kaldı.
Ben birazdan dönerim. Biliyorsunuz bu evde iki düğün yapıldı. Yani Şankar'ın da bu törenlerde hakkı var. Değil mi Bay Bihaan? Lütfen buraya gel. Gelsene. Eşinin düğün sonrası törenini kocası olarak sen başlatabilirsin.
Ailemize katıldığın için sana çok teşekkür ederim. Aramıza hoş geldin. Şimdi sen.
Duydun mu? Bihaan yüzümü açınca bana ne dedi? Artık Bihaan da beni kabul etmiş gibi hissediyorum. Bunların hepsi senin sayende. Beni buraya kadar sen getirdin.
Bayan Vani, sen zaten bana bir hediye vermiştin. Çok da güzel bir hediye. Baksana, bana yakışmış mı sence?
Gerçekten çok güzel olmuş.
Merhaba güzel hanımlar. Çok güzel olmuşsunuz. Herkes bir şeyler veriyor ya. Ben de vermek istedim. Bu senin için. Ve bu da senin. Aa, tipik evliliklerin tipik törenleri işte. Vani biz de evlenirken bunları yapacağız değil mi?